Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün trendyol alışverişimi göstereceğim denemeli olarak. Kışlık alışveriş yaptım. Bunun harici ev için de yaptım. Ev için yaptıklarımı ilk önce göstereyim. Daha sonra kışlık sadece trendyol Milla'nın kendi ürünlerinden olan yaptığım kışlık alışverişimi gösteririm. İlk önce ev için aldıklarımla başlayalım. Şunları şöyle koyayım. İlk önce şundan başlayayım. Bunu buradan keseyim direkt ya. Bunu bir tane daha sarmışlar. Bu kadar <laughs> sarmalı. Ay Allah. Aa, sığmamış demek ki ondan bir tane sarmışlar. Tamam. Şimdi burada banyoya paspas almıştım ben. Var bir tane ama bir tane daha yedek olsun diye. O gelmiş. Bakalım. Şu şekilde bir büyük boyu. Ay, çok güzel. Çok uyuyor benim evime. Banyoma da inşallah güzel olur. Bir de şu şekilde küçük boyu. Bir bakayım yamuk bir şey gelmiş mi? Nasıl gelmiş? Şöyle koyayım. Şöyle görün siz de. Şu küçüğüne de bir bakayım. Şurada bir dikiş hatası var gibi küçüğünde ya. Çok hoşuma gitmişti ama bakın. Şurada bir dikiş hatası var ve o da renk yansımalarından sanki şurası açık renkmiş gibi duruyor. Neyse buna bir bakacağım. Şimdi daha sonra şunu direkt açalım. Çok önemli bir şey değil ama en azından kullananlar varsa ben bunun tadını seviyorum. Çekirdek kahve. Kahve makinemizde biz bunu kullanıyoruz. Şu şekilde Lavazza'nın bitmişti. Bu tekrardan aldım. Çünkü tadını seviyoruz, beğeniyoruz. Yumuşak bir kahve aroması var. Latte, cappuccino, macchiato için hepsi için uygun. Tchibo'nun alacaktım bu sefer aslında değişiklik olsun diye ama bu mesela 1 kilo. Ama çok pahalıydı ya. Bunun arasında çok fark vardı. Almadım, bilmiyorum. Belki daha sonrasında deneriz. Bu fiyat performans açısından gerçekten çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Deneyebilirsiniz kahve makineniz varsa. Bu çekirdek kahve. Tam otomatik makinelerde çekirdek kahve kullanılıyor. Kendi öğütüyor içerisinde kahveyi yaparken. Daha sonra şunu merak ediyorum. Bakalım nasıl gelmiş. Yataş'tan pike almıştım. Aslında pikeli kaba bitti. Artık seneye kullanırız ya da açar kullanırım bilmiyorum. Renkleri çok hoşuma gitmişti. Bakalım renkleri gözüktüğü gibi mi?
Şu şekilde şöyle şuradan göstereyim. Modeli böyle, içerisine yapraklar, dallar, zürafalar, filler. <laughs> Her hayvandan var. <laughs> Eve alamadığım hayvanları da bu şekilde yatakta, orada burada objelerde kullanıyorum. Şöyle bir açmak istiyorum ama yine de görelim beraber. Şöyle yastık kılıfını göstereyim. Ay çok güzel. Şuna bakın. Çok hoşuma gitti. Pikesi bayağı ince. Ben bir tane English Home'dan almıştım. Ondan daha ince bir pikesi. Şöyle göstereyim görebiliyorsanız. Şöyle deseni de göstereyim. Daha sonradan şu kolimizi açalım. Bu da Karaca'dan kahvelerimi koymak için, işte filtre kahveyi, bu aldığım çekirdek kahveyi koymak için saklama kapları almıştım. Bakalım nasıl gelmişler. Bayağı büyük duruyor. Bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim. Bu en büyük boyu. 3 boy bunlar. Şu şekilde göstereyim. Birinci boyu. Bu ortası. Şekil olarak çok güzel. Böyle alttan yukarıya doğru genişliyor. Bu da üçüncü boyu. Şöyle gözüküyor mu acaba kamerada? Elimde de göstereyim. Bu şekilde şuradan da duruşunu gösterebilirim. Gelelim Trendyol kargolarımıza. İlk önce şu küçüğü açayım. Allah. Bakalım neler almışız. Evet, bu gömlek. Taşlı bir beyaz gömlek bu. Hepsini deneyerek göstereceğim zaten. Hemen şöyle çöpünü kenara atalım. Şu şekilde taşları var. Önde de şöyle küçük bir cep detayı var. Daha sonrası bu da Bu da bir etek almıştım. Bakalım. Biraz kumaşı ince ve iç belli ediyor. Kışın giydiğim için opak çorapla giyiyorum. O yüzden herhangi bir sorun olmaz. Kaçmış bunun bedeni? Ben 34 beden almışım. Denediğimizde göreceğiz oluyor mu olmuyor mu. Bu da Trendyol'un bir pantolonu. Siyahını böyle herkeste görüyordum. Ben siyahını aldım. Ama siyah bana büyük geldi. 34 almıştım. Büyük geldi. Ben de 32 sipariş vermiştim. Bunu da dedim ki yeşil vereyim ya. Bakalım 32 olacak mı? Kemer kısmı bu şekilde detaylı olan pantolonu. Herkeste var zaten şu sıralar. Kesin görmüşsünüz. Bir tane de mamcin aldım koyu renk. Trendyol'un bende çok mamcin var. Ama böyle koyu rengi yoktu. Hep açık renk almıştım. Bir tane şöyle koyu renk almak istedim. Rengi inşallah anlaşılıyordur. Bunu da kaç beden almışım? 34 beden bu da. Şimdi şu büyük kargomuzu da açalım. Allah neler çıkacak içinden. Pazar yere. Gel abla gel. Şöyle bir kazak aldım. Önden düğmesi var ve yaka. İki renkli bir kazak. Bu da. Ay çok güzel bu. Bakın crop. Detayları gözüküyordur inşallah yani. Şuradan şu şekilde. Göğüs bölümü. Kendiniz istediğiniz gibi de burada iğneleyip istediğiniz yere kadar da kapatabilirsiniz yani. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Crop bu ve kolları da böyle İspanyol geliyor. Çok hoşuma gitti. İnşallah gözüktüğü gibi güzel olur. Rengi de çok hoş. Acı kahve. Şu da. Ay bunun adını unuttum şimdi. Şu pantolonlardan, cepli olanlardan şuraları. Bunun yorumlarına bakarak aldım. Büyük oluyor falan yazıyordu diye hatırlıyorum. 32 beden aldım. O yüzden 34 almadım. Şu şekilde kumaşı bir tık bana ince geldi kumaşı. Çok böyle detay belli edebilir mi bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Rengi çok hoş ama bakar mısınız rengine? Rengi çok hoş ya. Çok beğendim rengini. Ay bunu da çok beğenerek almıştım. Ay kumaşı çok güzel. Kumaşı çok hoş.
Şöyle kadifemsi. Çok güzel. Bu da böyle boncuklu bir crop üst. Yine kışlık. Çok hoşuma gitti. Deneyeceğim için şu an giymiyorum. Böyle buradan bağlamalı. Bakalım. Deneyeceğim için bunları hızlı hızlı geçiyorum. Denediğimde de çünkü göstereceğim. Evet, bir tane daha kazağımız var şurada. Hemen onu alalım. Aa evet, tamam hatırladım. Vatkalı. Şuralarında vatkası var. Yine crop ama diğerleri kadar kısa değil gibime geliyor bence. Evet, yani bana crop değil de normal duracak gibi. Ve renkleri çok güzel. Çok güzel renkleri var ve şu detayı da çok hoşuma gitti. Belindeki detay. Böyle beli daha ince gösterir. Vatkaları da omuzlarımızı daha böyle yukarıda göstereceği için bence fiziği şu üstü güzel gösterecek diye düşünüyorum. Şimdi şu neydi? Aa, bu da onun siyah. Yine vatkalı. Durun bakayım. Doğru mu hatırlıyorum? Evet, aynısının siyah. Ama sanki diğerinin kumaşı daha yumuşak, siyahın daha kumaşı daha kalın gibi. Ay, bunun renklerini çok beğenerek aldım ya. Açık renk mom jeanlerimle kışın çok güzel olur. Bakın. Bayağı kalınmış. Yani bu kadar kış gelmiyor. Kar bile 3 gün yağdı geçen yıl ama ben zaten çok üşüyorum. Bana göre yani. Yakalı, düğmeli. Şöyle bunun içine crop giyip düğmesi açık da kullanabilirsiniz. Düğmesi hiç içine bir şey giymeden düğmesi kapalı da kullanabilirsiniz. Bayağı kalın, bayağı sıcak tutar. Bunu da şöyle koyalım. Kış tatili için gayet iyi, böyle soğuk yerlere gideceksiniz. Bayağı sıcak tutar. Bayağı kalın çünkü. Şimdi şu neymiş? Bu ne? Heh, yeşil bir elbise almıştım. Bakın şu şekilde. İnşallah boyu falan güzel olur. Rengi çok güzel. Düğme detayı çok hoş. Gerçekten böyle çok kibar gösteriyor. Şu düğme detayı, şu şekilde olan düğmeleri ben çok seviyorum. Ablamın nişanında da elbisemin arkası benim o şekilde. Aynı bu şekilde böyle aşağı kadar düğmeydi, belimin bittiği yere kadar. Bu düğme detayı çok kibar gösteriyor, şık gösteriyor. Ben çok seviyorum şu şekilde olan düğmeleri. Biraz sanki şuradan açık ve burası kapanmayacakmış gibi duruyor. Bayağı göğüs dekoltesi aşağıda çünkü. Kolları çok hoş bu şekilde balon kesim.
Bakın. Bunu da beğendim. Kumaşı çok hoş. Kaliteli bir kumaş. Bakalım en sonda şu etek. Bu da aynı kemer bölümü. Şu şekilde olan. Bir saniye, içinden bir şeyler daha çıkıyor. Evet. Bakalım. Şurada bir kemeri var. Takayım onu da. Kaç beden? 34 beden. Biraz ama küçük gözüken bir ürün. <laughs> En azından belden değilse de boydan bir tık kısa bir ürün. Bu da bu sıralar bayağı popüler, Trendyol'un popüler bir eteği diyebiliriz. Güzel ama böyle liseli kız eteği gibi çok hoş. Hızlı hızlı açtım geçtim çünkü deneyeceğiz. O zaman denemeye geçebiliriz. Evet, şimdi deneme kısmına geçtim. Dediğim bu kalın olan hırka. Şu şekilde. Bu da aldığım koyu renk mamcin. Bedenleri tam oldu. 1.60 boyundayım. 50 kiloyum. Pantolonumuz 34 bedenmiş. Tam oldu. Üstümdeki ise 36 beden. Bunun galiba 34'ü yoktu. 36 aldığıma göre demek ki yoktu. Bu şekilde de güzel oldu. Ben açık renkli mamcinle giyecektim bunu ama şimdi aldıklarımı hani kombinleyeyim, farklı bir şey göstermeyeyim dedim. Bununla da gayet güzel oldu. Evet, bu da krem beyaz renk çizgili kazak. Bunu da beğendim. Bu da gayet güzel. Şu şekilde. Ne bunu mamcinle giydim. Gayet hoşuma gitti. Yumuş yumuş zaten. <laughs> Bu da mit rengi olan vatkalı triko kazak. Crop diye geçiyor ama dediğim gibi bakın yani crop sayılmaz. En azından bana crop gibi olmadı. Sadece şuradaki modelinden dolayı birazcık şöyle göbeğim gözüküyor ama gerçekten hani mamcım çok yüksek ben. Daha düşük bel olsaydı evet o zaman crop olur. Bu şekilde. Bu da çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Zaten trikosu da çok güzel. Böyle kalıp gibi çok güzel duruyor yani. Hiçbir sıkıntısı yok. İspanyol kol kahverengi crop triko kazak. O da bu şekilde oldu. Dediğim gibi kolları çok hoşuma gitti. Rengi de güzel. Hani demiştim ya çok açık olursa şöyle kapatırsınız, dikersiniz de. Hayır, hiç dikmeye gerek yok. Direkt kendi zaten bu şekilde kapanıyor. Şu şekilde crop göstereyim durduğu yeri de boyu da. Çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim bunu da.
Evet arkadaşlar, bu kargo pantolon bu şekilde oldu. Benim üzerimdeki 32 beden, vücuda oturan yapışan bir model. Şöyle göstereyim. İnce bir kumaş. O yüzden detayları, vücuttaki detayları belli ediyor. Şu şekilde taşlı gömleği de yakından, taşlı gömleğini şöyle göstereyim. Bu şekilde üzerinde taşları var. Şu şekilde oldum. Ben çok beğendim ikisini de. Şimdi şöyle haki detaylı bu pantolonu giydim. Şuradan bence bunun pilelerini çok iyi ütüleyebilmek gerek. Ben ütüleyemedim. Zaten çok kırışık geldi. Hani ütülemeye çalıştım ama beceremedim. O yüzden bir tık kötü duruyor şurası. Ve bu demiştim siyahının 34'ünü aldım, büyük oldu. İşte yeşilin 32'sini aldım diye. 32 de bol. Yani şurası da şöyle pile detayı olduğu için boş kalıyor şurası yani. Şöyle tam otursa daha güzel olacak. Boyu uzun, diğerinin de uzundu. İçe doğru kıvırdım. İkisinin de kesilmesi gerek. Güzel ama işte şuralarının bu şu şekilde durması kötü. Bir daha bir ütülemeye çalışacağım. Belki ütü kaynaklıdır. Şöyle kemer detayını da yakından göstereyim. Ben yine dayanamayıp telefona geçtim. Çünkü kamerada netleyip netlemediğini anlamıyorum. İnşallah çektiklerim netlemiştir. Ekranı çok küçük ve benim gözüm bozuk. Çok fazla o ekrana baktığımda kayıyor bende yani. Ben de net göremiyorum. O yüzden anlamıyorum net mi değil mi diye. Şimdi bu tüylü inci detaylı crop triko kazağı giydim. Bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Dokusu çok güzel. Şöyle de bir pileli etek almıştım. Şöyle kemer detayı var. Belinde de şöyle bir detay var. Bu 34 beden. Bu şekilde. Boyu biraz kısa. Yani siz ona göre tercih edebilirsiniz. Ben 1.60 boyundayım. Bu şekilde durdu. Yakından göstereyim şöyle. Denediğim yeşil vatklı kazan siyah, bu aynısı. Sadece sanki onun kumaşı biraz daha yumuşak, daha güzel gibi. Bu biraz daha sert bir kumaş. Şu şekilde duruyor. Eteğimizde şöyle düğme detayları var. 34 beden. Etek biraz ince kumaşı. Şöyle duruşu şu şekilde ikisinin. Arkadan da göstereyim.
Bu yeşil elbise de bu şekilde oldu. Ben de göğüs bölümü biraz açık. Biraz daha iniyor aşağı. Ben bir şu an kaldırdım. O da benim boyumdan kaynaklı olabilir. Omuz mesafemden. Hani şu mesafesi daha uzun olan bir insana daha yukarıda olacak. Çünkü bakın şöyle çektiğimde şurada bir kalıyor yani omuzdan. Normalde şöyle olsa iki taraftan da kalktığında çok fazla dekolteli olmayacak. Ama ben indirmek zorunda kaldığım için omuzdan kaynaklı biraz göğüs dekoltesi var. Önden baktığında çok anlaşılmıyor ama kendine şöyle bir üstten baktığında daha fazla anlaşılıyor. Ben şöyle dedim, bu elbisenin boyu zaten bana göre uzun. Şu son düğmesine kadar şöyle alıp kestireceğim. Şu şekilde bakın daha da güzel oldu. O kestirdiğim yerden şuraya şu kadarcık bir ek yapabilirim. Çok ufak bir şekilde. En azından şöyle olur. Şöyle kol detayı da balon kol. Çok hoş. Hoşuma gitti zaten, dokusu çok güzel. Şöyle dediğim gibi işte boyu bana göre değil ve şurayı birazcık daha kapatırsam daha rahat ederim günlükte. Hani buna özel bir yere gidecek olsaydım tamam sorun değildi ama günlük giyerim ben bunu. Günlükte daha rahat etmek amaçlı bir tık daha burayı kapatabilirim. Arkadaşlar <laughs> ne uçtun? Heh, efendim anneciğim. Hava karardı, hadi kapatalım hadi. Aldıklarım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Latte. Annem sen de gözüküyorsun. Hadi bay bay de. Mia. <laughs> Bay bay anneciğim. Bir sonraki videoda görüşürüz.